Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. İş yeri hekimi Doktor Orhan Bozkurt. Onunla enine boyuna konuyu değerlendireceğiz. Merhabalar. Öncelikle bayramınız sizin de kutlu olsun ve hoş geldiniz diyelim.
Merhaba. Bütün çalışanların bayramı kutlu olsun. Teşekkür ediyorum Gamze Hanım. Ee, hoş bulduk.
Önce dilerseniz şu an bir neredeyiz e, Türkiye olarak? Buradan başlayalım. Çünkü e, bugün bir Mayıs gerçekten de e, işçi bayramı bugün ama bir taraftan da bir kanayan yara var.
Evet.
İş sağlığı ve güvenliği noktasında e, istenilen seviyede değiliz.
Güvenli, evet.
E, dolayısıyla sizden bir uzman olarak öncelikle bir e, tepeden bir bakalım konuya istiyorum ben. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi e, ilk önce ben bu alandaki tecrübemden bahsedeyim. Aşağı yukarı on üç senedir iş yeri hekimliği yapıyorum. E, şu anda gündemde gelen haberlerde de sürekli ortaya çıkan maden sektöründen tutun da inşaat sektörüne ve tersanecilikte de e, bu iş sağlığı ve güvenliğinde en fazla yaralanmanın ve ölümlerin olduğu bütün sektörlerde dönem dönem çalıştım. Ee, önceden neredeydik? Şimdi bir kanun çıktı. Bu kanun bize neleri getirdi ve nelerle karşılaşacağız? Hı hı. Böyle bir kısa geçiş yapalım diye istiyorum. Şimdi e, önceden iş kanununa göre e, atıfta bulunan maddelerin de bağlanmış bir şekilde bir yönetmeliğimiz vardı. İş sağlığı ve güvenliği yönetmeliği. Bu yönetmelikle bu işler yürüyordu. Ve yönetmelikte şu madde vardı. Sanayiden sayılan, yani üretim yapılan elli çalışanın üzerinde olan e, fabrikalarda, işletmelerde iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı bulundurma zorunluluğu vardı. Sonra e, dönem dönem yönetmelikler çıktı, genelgeler çıktı ve bunun yetmediği görüldü. Sonra otuz Haziran iki bin on ikide resmi gazetede yayınlanan altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na kavuştuk.
Zaten KOBİ'lerin ağırlığı da çok fazla.
Tabii çok fazla.
Türkiye'de ellinin altında iş yeri çok fazla sayı olarak bakıldığında ve dolayısıyla olması gereken bir durum aslında.
Çok fazla, evet. Yani e, şöyle düşünelim, birazcık da rakamlarla konuşabiliriz. Türkiye'de e, benim tahminime göre, en son verilere göre on beş milyona yakın sigortalı çalışan var.
Hı hı.
Bu sigortalı çalışanların yaklaşık dört buçuk milyon civarı elli ve ellinin üzerinde çalışılan yerlerde, on bir, on buçuk milyon, on bir milyonu da ellinin altında kalıyor.
Hı hı.
Yani kanun, e, önceki yönetmelik bu on bir milyonu kapsamıyordu. Ve en fazla iş kazalarının, iş e, meslek hastalıklarının ve e, ölümlerin olduğu alan da bu on bir milyonluk alandı.
Evet.
E, bunu yönetmelikle aşamıyordu. E, devletin kurumları bir araya geldiler. E, eğrisiyle doğrusuyla e, bir güzel kanun çıkarttılar. otuz sekiz maddelik bir kanunumuz çıktı otuz Haziran iki bin on iki yılında ve kanun e, bir Ocak iki bin on üçte devreye girdi.
Hı hı.
Kanun Anayasa Mahkemesi'ne gitmedi. Şu anda yürürlükte ve bu kanuna bütün çalışanlarımız dahil. Ben hep çalışan diyorum çünkü önceden işçi kavramı vardı. Artık bu kanunla işçi kavramı ortadan kalktı. Artık e, çalışan olarak diyeceğiz.
Genelleşti.
Hani önceden beyaz yaka, mavi yaka falan, bunların hepsi ortadan kalktı. Bir firmada bir patron var ve arkasından bütün çalışanların hepsini çalışan olarak söylüyoruz.
bir Temmuz'da devreye girdikten sonra şimdi bir, de, bir Temmuz'da kademeli bir geçiş var kanunumuzda. Kanun bize neleri istiyor, bizden neleri istiyor ve bundan sonra nelerle karşılaşacağız. Kanun bir kere en, en önemli olan şeyi Türkiye'deki bütün çalışanları e, iş sağlığı ve güvenliği kanunu kapsamında bu kanunu şemsiyesi altında güvenliğe aldı. Hı hı. Bu kanun herkesi etkiliyor. Yani e, benim işim var diyen herkes bu kanuna tabi. Ama ne zaman tabi olacak? Bir kısmı elli çalışan üzerinde olup da e, işte büro, ofis, işte reklam ajansı gibi sanayiden sayılmayan yerler bir Ocak iki bin on üç itibariyle kanuna tabi olarak şey yaptı. Kanun maddelerinin gereğini yerine getirme durumları var. Bir de N A Ş sınıflaması diye bir sınıflama var. Çalışma Bakanlığı'nın meslek kodları. Yani kişinin yaptığı işe göre bir kodları var. Bu kodlarda az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıflamalarımız var. Hı hı. Bu sınıflamaya göre elli çalışanın altında olan iki ila elli çalışan arasında olup da e, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta değerlendirilen e, işletmeler ve e, ticarethaneler bir Temmuz iki bin on üç itibariyle bu kanuna tabi olacaklar. Hı hı. Kanunun bütün gereklerini yerine getirmek durumunda kalacaklar. Az tehlikeli grupta olanlar da kanunun yayın tarihinden iki sene sonra yani bir Temmuz e, iki bin on üç on dörtte e, bu kanuna tabi olacak.
Evet.
Yani iki bin on dörtte e, altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun Türkiye'deki bütün çalışanları bir şemsiye altında toplamış olacak. Burada şimdi kanunu toplumun büyük bir kısmı bilmiyor. Yani bir, bu kanun çıktı ama çalışanlar bilmiyor, elinin altında işletmesi olan patronlar bilmiyor, e, neyle karşılaşan, e, karşılaşacaklarını bilmiyorlar ve şöyle bir durum var. Patron ne yapacağını bilmiyor ama karşılarında güçlü bir kanun var. Yani otuz sekiz madde, çok ağır kanun var.
Yaptırımları ağır bir kanun.
Nasıl bir ağır? otuz sekiz madde olarak gelmiş. Bu otuz sekiz tane maddenin kendi alt grupları var. Ee, orada birçok püf noktası var. Onlara da biraz sonra değiniriz. Onun haricinde de bu kanunun maddelerine göre düzenlenmiş olan ve düzenlenecek olan yönetmelikler var. Arkasından onlar da geliyor. Yani bir kalemde belki yüz elli iki yüz tane checklist'i olan, yapılacak iş e, dökümü olan bir e, kanunla karşı karşıyayız. Bu kanunu bizim e, kuaför arkadaşımız, bizim ne bileyim e, bir market işleten kasap arkadaşımız bilemez. Bunlar da e, genelde büyük bir iş e, mali müşavirlere düşecek. Çünkü mali müşavirler, e, ben hep bunu söylüyorum. Yani elinin altında çalışanı olup da e, bu kanunun gereklerini yerine getirecek kişiler genelde hep mali müşavirlerine danışacaklar ya da e, odalarıyla birlikte hareket ederek, odaların yönlendirmeleriyle hareket edecekler ya da bağlı bulundukları derneklerle hareket edecekler ve bu kanunda biz neler yapmalıyız, neler etmeliyiz, bunların hepsini belli yönlendirmelerle yapacaklar. Şimdi ellinin altında benim tahminime göre oranları çok net bilmiyorum ama yüzde altmış yetmiş oranında ellinin altında çalışıp olan da olup da Tehlikeli ve çok tehlikeli grupta olan işletmeler bir Temmuz iki bin on üç itibariyle devreye girecek. bir Temmuz'dan sonra ortalık biraz karışacak. Çünkü işletmeler ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ee, okuma alışkanlığı çok iyi olan bir toplum olmadığımız için kanunları da çok iyi bilmiyoruz. Ee, ve bu işi bilen kişilere danışacaklar. Başlarına iş kazaları gelecek. Nasıl iş kazaları gelecek? İdari para cezaları gelecek.
Hı hı.
Ee, ve bu e, kanunla denetleme birazcık daha ağır hale geliyor. Ee, e, online e, denetleme diye bir e, denetleme olacak. Bu online denetleme nasıl olacak? Mesela
Şu online denetlemeye girmeden ben istiyorum ki bu sizin bahsettiğiniz uzunca e, ve bir e, Ocak itibariyle yüz yüze kaldığımız bu kanun acaba niye çıktı?
hı hı.
Bir haber hazırladık. Hep birlikte bir izleyelim onu.
Hı hı. Olur.
Son detayını alalım.
Hı hı.
Çünkü e, Türkiye'nin kanayan yarası değerli izleyenler, iş kazaları ve işçi ölümleri. Her geçen gün sayısının arttığını biliyoruz. Bir araştırma yapıldı. Son on yılda iş kazalarında tam on dört bin altı yüz işçi hayatını kaybetti.
Türkiye terör konusunda adım adım çözüme yaklaşıyor. Ancak iş kazaları da Türkiye'nin terör gibi yeni belası olmaya aday. Türkiye'de son on yılda iş kazalarında on dört bin altı yüz işçi öldü. Kazalar on yıl öncesine göre ise yüzde yetmiş beş arttı. Her gün dört işçi daha kazalar nedeniyle hayatını kaybediyor. altı işçi de sakat kalıyor. Türkiye iş kazalarında ve işçi ölümlerinde Avrupa'da birinci. Dünyadaysa Rusya ve Hindistan'ın ardından üçüncü sırada. İş kazaları ekonomik olarak da Türkiye'nin belini büküyor. Kazaların maliyeti yılda yedi nokta yedi milyar lira. Dün yirmi sekiz Nisan Dünya İş Sağlığı ve Güvenliği Günü'ydü. Yakınlarını kaybedenler de Taksim Meydanı'ndan Galatasaray Meydanı'na kadar yürüdüler.
Evet, gerçekten de tablo e, çok üzücü, vahim bir tablo.
Maalesef.
Sayının arttığını biliyoruz e, ve kanunla birlikte acaba bunların önüne geçebilecek miyiz, ne dersiniz?
Maalesef. Hı hı. Ee, büyük bir kısmı halledilecek diye düşünüyorum ama doğru yapılırsa, yani Türkiye'de e, en büyük sıkıntı e, kanunları yapan insanlar bu işlerin kanayan yaralarının ne olduğunu biliyorlar. Bunu kağıt üstünde yapıyorlar ama kağıt üstünde onu yap, e, çıkartıp e, fiili olarak uygulama sırasında e, nasıl onu e, fiiliyata dökebiliriz'i çok fazla yapamıyoruz.
Hı hı.
Şimdi e, veteriner
Ortak sağlık ve güvenlik birimleri meselesi de önemli galiba, değil mi bu konuda?
ortak sağlık güvenlik birimleri şöyle. Şimdi ben iş kazalarından girip sonra ortak sağlık güvenlik birimlerine bağlayayım.
Hı hı.
Hani bu işin çözüm noktaları nedir onları da e, bir sonraki dönemde şey yaparız. Şimdi iş kazasında günde dört tane ortalama ölümden bahsettik. Şimdi e, yapılan araştırmalarda e, iş kazalarının yüzde doksan sekizi önlenebiliyor.
Aslında.
Aslında meslek hastalıklarının da yüzde yüzü önlenebiliyor. Bunun en büyük e, şeyi karşımıza getiren şey, bu kadar önlenebilirliği olan şeylerde niye biz karşımıza her gün dört tane ölüm, meslek hastalıklarıyla karşılaşıyoruz? Bunun en büyük nedeni e, kanundaki açıklardı. Bunlar kapandı ve kapanacak. E, ondan sonra kanun çıktıktan sonra bunların takipleri. Yani kanunu çıkarttık ama gereği yerine getiriliyor mu getirilemiyor. Bunların hepsini e, araştırmak lazım ve onların üzerine gidilecek diye düşünüyorum ben. E, ve o denetimler çok fazla olacak.
Denetimler de önemli.
on bir milyon kişi de bu işin içine dahil olunca işte o e, benim tahminime göre dört tane günde ortalama ölüm oluyorsa bu dört tane ölümün günde ortalama üç buçukluğu bu on bir milyonda, yani kanuna tabi olmayan kısımdaydı. Şimdi o devreye girdi. İş güvenliği uzmanları bu konuda ciddi tedbirler alacaklar. Meslek hastalığı alanında iş yeri hekimleri e, koruyucu önlemlerini alarak önüne geçecekler.
Hangi e, sektörlerde daha çok bu var biliyor musunuz?
Şimdi Türkiye'de ölüm oranı olarak e, en fazla inşaat sektöründe oluyor. Sonra tersaneler e, gemi inşaat e, sanayinde vardı ve yeraltı madenciliği. Yer üstünde çok fazla ben karşılaşmadım. Ben yerüstü madenciliğinde e, aşağı yukarı yedi sekiz sene e, yaptım.
Hı hı.
Çok fazla bir ölümlü kazayla karşılaşmadım ama yer altında özellikle grizu patlamalarından dolayı ciddi ölümlerle karşılaşıyoruz ama en fazla oran inşaatlarda.
Mesleki hastalıklar kategorisinde neleri sayabilirsiniz?
Mesleki hastalıklarda tersaneler ve e, şey kot e, taşlama işçiliğinde var.
Gene. Taşlama.
Onlarla ilgili ciddi önlemler alındı. Mesela e, bu kanun çıkmadan önce yönetmeliklerde çok fazla ölüm oranı olunca tersanelerde, ondan sonra inşaat şantiyelerinde, büyük inşaat şantiyelerinde nizamiyeler kuruldu. Nizamiyelerde bu kurumsal firmalar kendi iş tedbirlerini alarak iş güvenliği uzmanlarını kendi bünyelerinde bulundurup iş yeri hekimleriyle birlikte nizamiyeden ağır ve tehlikeli işler raporu olmadan e, İ S G yani iş sağlığı ve güvenliği eğitimi almamış, koruyucu, e, bireysel koruyucu teçhizatları olmayan kişileri nizamiyeden içeri koymadılar. Özellikle bu konuda tersaneler bölgesinde, büyük şantiyelerde, inşaat şantiyelerinde ve maden sektöründe bunun üzerine son dört beş senedir çok fazla düştüler ve hakikaten iş kazalarında ve meslek hastalarında ciddi azalmalar oldu.
Azalma vardır.
Fakat geçmişten gelen bazı alışkanlıklarımız var. Bu alışkanlıkları e, senelere yayarak atlatacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki bir şey soracağım. Hı. Şimdi bu e, kanunun ilerlemesiyle birlikte bir açık da olmalı. Yani bu kadar iş güvenliği uzmanı e, var mı bizde?
Evet, çok fazla. Şimdi e, yönetmeliklerle hareket etmenin sıkıntılarını şöyle yaşadık. E, aşağı yukarı iki bin altı ya da yedi idi galiba, bir tekrar yönetmelik çıktı iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili. Bu yönetmelik e, çeşitli S T K'lar tarafından Danıştay'a götürüldü, iptal edildi, revize edildi, tekrar geldi, tekrar iptal edildi. O arada Çalışma Bakanlığı e, iş güvenliği uzmanlığı sınavları yaptı. O iş yeri hekimliği sınavları yaptı. Bir kısmı ertelendi, bir karmaşıklık, karmaşıklık vardı. Şimdi o problemler ortadan kalktı.
Ama piyasada e, ciddi bir iş güvenliği uzmanı açığı var ve ihtiyacı var ve e, nispeten de doktor ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Bunlar nasıl giderilecek? Çalışma Bakanlığı tarafından akredite olmuş eğitim kurumları var. Bu eğitim kurumlarında e, belli bir süre e, örgün eğitim alıyorlar, uzaktan eğitim alıyorlar ve e, gidip sahada stajlarını yapıyorlar. Onların sonucunda bir sınav yapılıyor. Sınav sonuçlarına göre Çalışma Bakanlığı verilecek sertifikaları e, onaylıyor ve o kişi iş güvenliği uzmanı olarak artık fiili olarak çalışabilir. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Mesela çok tehlikeli grupta e, A sınıfı iş güvenliği uzmanı çalıştırılması lazımdı. E, yeteri kadar yok. Tehlikeli grupta B sınıfı çalıştırılması lazım. Onlar yok. Bunlar ara yönetmeliklerle işte B'ye C bakabilecek, ondan sonra A'ya B bakabilecek geçici sürelerle o geçiş dönemini daha sancısız atlatalım, işverene sıkıntı olmasın diye bir ara yönetmelikler çıkardı. Artı arkadan bir de şey çıkartıldı. Mesela örnek veriyorum. E, inşaat mühendisi bir iş güvenliği uzmanı C sınıfı. E, ama senelerdir inşaatlarda çalışmış. Fakat inşaatlar çok tehlikeli gruba giriyor. Orada A sınıfının çalışması lazım.
Hı hı.
E, bunun e, A sınıfında A sınıfı uzmanlar da inşaatlarda çalışmak istemiyor. Çünkü tedbir alma oranı çok zor ve ölüm oranı fazla, iş kazası oranı çok fazla. E, A sınıfların bir kısmı da oraya girmiyor. Bunu atlamak için de bunu ya da rahatlatmak adına C sınıflarında yedi yüz elli iş günü olarak fiili olarak inşaatta çalışan bir inşaat mühendisi, kendi alanında çalışmış, o sektörde çalışmış kişiler A sınıfının yerine yedi yıl kadar bakabilecekler. Bu açığı o şekilde atlatılacak ve şu anda eğitim kurumlarında ciddi bir doluluk oranı var.
Talep var, doluluk var değil mi?
Çok ciddi doluluk var. Tahminime göre e, söylenen o aldığımız duyumlara göre altı bine yakın e, bir iş güvenliği uzmanı e, Ağustos ayı itibariyle e, en azından Türkiye piyasasında olacak. İş yeri hekimi konusunda da yine bütün stajlar, bundan sonraki staj e, kadro şeyleri dolmuş durumda, kontenjanları sonrakilerin yüzde elli altmışı dolmuş gibi görünüyor.
Bu aslında işsizlik açısından da ciddi bir e, formül gibi bir şey aslında değil mi?
Peki
Çok işsiz sayısı var, hani iş arayan var ve bu alana yönelmeyi de sağlayan bir durum galiba.
özellikle mühendisler, Fen Edebiyat Fakültesi mezunları ve Teknik Eğitim Öğretmenlik mezunu, e, fakültesi mezunu olan arkadaşlar için ciddi bir fırsat, bir alternatif, bir altın bilezik olarak düşünüyorum ben.
Hı hı.
Doktorlar için tabii bu e, değil. Zaten Türkiye'nin doktor ihtiyacı var.
Hı hı.
E, mevcut e, ellinin üzerinde çalışan sanayiden olan yerlerde ve büyük kurumsal firmalar bu önlemlerini daha önceden aldıkları için o doktorlar zaten işlerini bırakıp gelmeyecekler. Bu on bir milyon için bir de doktor ihtiyacı olacak.
Doğru.
O doktor ihtiyacı da yavaş yavaş dediğim gibi senelere yayılarak olacaktır. Şimdi karşımıza şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Bu ellinin altında işletme sahibi olup da bir Temmuz iki bin on üç itibariyle Kanuna tabi olacak gidecek kişiler neyle karşılaşacak?
Gerçeklerle yüzleşecek olan şirketler. Evet.
Firmalar neyle karşılaşacak?
Ne yapacaklar?
Şimdi maddelere şöyle bir baktım. otuz sekiz tane madde ve otuz sekizinci yirmi altıncı ya da yirmi yedinci madde olmasam idari para cezaları kısmı var.
Hı hı. Ne tip durumlarda mesela bir örnek verir misiniz? Ne olabilir? Neyle karşılaşılabilir?
Şimdi bu kanun şunu getiriyor. Aslında ben kendi fikrimi söyleyeyim burada. Şimdi biz kanunu çıkartıyoruz, diyor ki şunu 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 yapmazsan sana şu kadar idari para cezası vereceğiz. Ama e, bu kanunda şu var. Bir çalışma kültürü oluşturalım e, mantığı var.
Hı hı.
Niye böyle bir mantığı? Bizim e, işte e, gençliğimizde ortaokullarda vatandaşlık dersi vardı. Bu vatandaşlık, vatandaşlık dersinde kanunlar öğretilir. İşte e, sosyal hayatta karşılaşacağımız genel kanunlarla ilgili topluma bir sonra on sekiz yaşından sonra ona o kanunlara tabi olarak kalacağımız yerde en azından biraz bilgi edinsin diye şey yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi idari olarak ya da mahkemeye çıkıldığı zaman on sekiz yaşından üstündeyseniz çıkan kanunları kişi biliyor olarak farz ediyor devlet. Fakat bizde ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, lise ya da üniversite mezunu olup da çalışma hayatında iş kanununu bilen yoktur. Nasıl çalışıp hangi yönetmeliklere tabi olanlar yoktur. Burada kanun daha çok eğitime düşmüş. Eğitimin üzerine çok yoğunlaşmış. Mesela diyor ki sen diyor İ S G eğitimini, iş sağlığı ve güvenliği eğitimini e, kişi işe başlamadan önce vereceksin. Verdikten sonra imzasını alacaksın. Bunu yapmazsan her işçi başına bin lira ceza keseceğim diyor.
Peki mevcutta çalışanlar için e, bu durum nasıl formülize edildi?
Ya elli kanundan önce böyle yaptırımlar yoktu. Sadece e, e,
Yani şirket içi bir eğitim sürecine giriyor muyuz acaba? Onu merak ediyorum.
tabii tabii şimdi ellinin üzerindeki olan yerlerde e, zaten bu eğitimler düzenli olarak veriliyordu. Fakat e, bu ellinin altında olup da Temmuz'da e, şeye gireceklerde özellikle iş yeri eğitim ve iş güvenliği uzmanlarından üzerine düşecek en büyük görevlerden birisi oturacak personelleri tek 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 kayıt altına alacak. Onların çalıştıkları meslek gruplarına göre hangi eğitimleri alması gerektiği tespit edilecek ve onlara eğitim verecek.
Bir de tabii koşulları da düzeltecekler çalışma yerlerinde, değil mi?
Bir fazla mı? Tabii ne yapacak? Ee, iş, iş kanunuyla ilgili bilgi verecek. O e, gerek bilgisayar üzerinde gerek fiili çalışırken bunları anlatacak ve bunları e, hani e, noterlerde okudum anladım diye imza alınıyor ya, ıslak imza. Personel eğitimi belli e, sürede verdikten sonra imzalarını alacak. Ama kanun diyor ki senin imza, imzanı alman da yeterli değil. Onu takip edeceksin. O kanunun e, ya da o yönetmeliğin o çalışma hayatındaki o güvenlik önlemlerini alıp almadığını, işte maskesini, kulaklığını, koruyucu gözlüğünü takıp takmadığını, yüksekte çalışıyorsa emniyet kemerini takıp takmadığını sen yerinde denetleyeceksin.
Hı hı. Peki e, Bunu yapmayan ve kaza geçiren e, kişilerin de belli bir e, haklarında artış olacak mı tazminat taleplerinde ya da hani yurt dışında çok görüyoruz bunu, özellikle Amerika'da.
Ee,
E, ufak tefek bir şey olsa bile açılan bir davada hani ciddi anlamda para cezalarıyla karşılaşıyor şirketler, firmalar.
evet. Evet. Evet.
E, ve hatta hep bu sohbetler arasında konuşulur, aynı olay Türkiye'de olsa kim bilir ne olur. Ve hani e, hakkımızı savunma noktasında da biraz hani hukuka başvurmada da tereddüt yaşayan bir toplumuz aslında ama belli yaptırımlar gelecekse acaba bunlarda da bir artış olur mu?
Ne olur?
Ne dersiniz?
Çok ciddi artışlar olacak. Şundan dolayı artış olacak. Şimdi önceden kanunun bu tedbirleri almadığımız zamanki önlemleri yönetmelik olarak çok düşük para cezaları vardı.
Hı hı.
Şimdi ben e, oturdum birazcık ders çalıştım. on çalışanı olup da kanunun gereklerini yerine getirmeyen kişi bir patronun cebinden e, on çalışanı varsa aşağı yukarı elli bin elli beş bin lira aylık olarak para, idari para cezası var. Bu kadar idari para cezasının olduğu yerde eğer ki patron gereğini yerine getiriyorsa e, karşılığını alacaktır. Fakat gereğini yerine getirmiyorsa, mahkemeye gidiyorsa e, genelde mahkemeler işçi lehine karar verir, çalışan lehine karar verir.
Tabii.
E, hep böyle olmuştur. Yani yüzde yüz bu eğitimleri almış, imzalarını atmış, denetlemeleri yapılmış ve defaten bunlar uyarılmış. Fakat bir de toplumda şöyle bir şey var. E, önceki yönetmeliklerde de vardı, iş kanununda vardı, şimdiki çıkacak yönetmeliklerde de var. Mesela örnek veriyorum. E, kişi yüksekte çalışırken emniyet kemerini takmadı. Kanun bunu patrona veriyor ya da e, onun idarecisine veriyor. Emniyet kemerini takmadı ve bu fotoğraflandı, belgelendi ve uyarıldı. Kanun diyor ki ikinci kez aynısını yapmadığı zaman tazminatsız ve sorgusuz sualsiz o kişiyi işten çıkartabilirsin.
Hı hı. Bu işçi boyutu, bir de işveren boyutu var.
Bu işçi boyutu, işveren boyutu ama
Hani takması gerektiği halde kullanmasına e, gerek duymayan diyelim.
e, engel mi oldu? Ha, gerek duymayan. Şimdi aslında bu kanun bir işçiyi, çalışanı işi, işten kolayca çıkartalım değil de onun güvenliğini daha radikal bir şekilde sağlayalım de, e, demeye getiriyor burada. Yani e, bir işçi düşmanlığı değil de aslında işçinin çok çok yanında olması gereken bir şey var. Biz bunları bu ölümlü kazalardan sonra, iş kazalarından sonra özellikle çok ölüm olan, çok kaza olan sektörlerde açtık.
İşçiler peki e, böyle bir şey gördüklerinde şikayet mekanizmasını devreye sokabilecekler mi? Kanunda yani işvereni de biraz sıkıntıya sokacak detaylar var mı?
As, aslında inşaat sektöründe, e, işte tersanecilik sektöründe, madencilik sektöründe şimdi bu on bir bin lirada on bir bin milyon kişilik sektöre de girip de onların eğitimleri doğru düzgün verdiğimiz dönemde e, kişiler, çalışanlar birbirlerini artık uyarabilecekler.
Hmm.
E, bunun şöyle bir avantajı olacak. Ben bunu çalıştığım yerlerde hep şöyle anlatıyorum. Mesela makinenin gürültülü olduğu, gürültülü bir makinenin başında operatör olarak çalışan kişiye biz kulaklık öneriyoruz. Çeşitli kulaklıklar var. Bu kulaklıkları takmayan kişilerle takan kişileri e, hatta e, direnç var. Gittiğin yerde diyor ki hocam işte yaz dönemi terliyoruz. Ondan sonra ne bileyim makineyi duymuyoruz. Hayır, öyle bir şey yoktur. Öyle güzel e, koruyucu sağlık önlemleri var ki takıyorsunuz, makinenin tiz frekans dediğimiz tiz sesleri e, Ve e, bizi ileriki dönemlerde tedavisi olmayan bir hastalıktır işitme kaybı.
İşitme kaybına.
E, tiz frekanslardaki işitme kaybının tedavisi yoktur şu anda dünyada. Bunu önleyici kulaklıklar var. Makinenin e, kişinin sağlığına zararlı olan kısmını süzüyor ama insan sesini, duyulması gereken şeyleri duyabiliyor. Hı hı. Şimdi bunu takmaya teşvik ettiğimiz dönemde ilk başta dirençler elde ediyorduk. Bunu şöyle formülize ettik. Ona yatkın olan, mesela aynı makine üzerinde operatör çalışıyor. Birine kulaklığı rica minnet, işte kalbini kırmadan e, taktırmaya başladık. İleriki dönemde alışkanlık haline geldikten sonra kişi bize şöyle geri dönüşte geldi. Hocam ben artık başım daha az ağrıyor. Ve ben eve gittiğim zaman daha az yorgun gidiyorum. Ve bunu kulaklığı takmayan kişiye anlattığı zaman ya gerçekten öyle mi, inanmıyorum diyor. Sonra o da taktıkça o da görüyor. Kişiler birbirlerine baka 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 artırıyorlar. Mesela ben açık madende çalıştığım dönemde barete, normal koruyucu barete ve maskeye çok ciddi dirençler vardı. Ee, orada yöneticiler olarak ilk başta şunu yaptık. Biz dedik ki bu işin yöneticileri bizsek, bu işi önderlik yapanlar bizsek ilk önce bunları biz yapacağız.
Evet.
Hiçbir mühendis, hiçbir işletme müdürü sahaya baretsiz, maskesiz çıkmamaya başladı.
Hı hı.
Sonra uyarılmaya başlandı. Uyardıktan sonra aradan bir sene, bir buçuk sene geçtikten sonra yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz kişisel koruyucu takma oranı şey yaptık. Sonra da hiç uyarmadık çünkü alışkanlık haline geldi.
Bu bir süreç demek istiyoruz o zaman.
Evet. Bundan sonra da şimdi ne olacak? Ee, burada en büyük iş sivil toplum kuruluşlarına düşüyor.
Hı hı.
ellinin altındaki küçük KOBİ'lerimizi, e, esnaflarımızı koruma adına odalar e, birçok toplantılar yapıyor. Mesela ben en yakın örneğini söyleyeyim. Vinç İşletmecileri Derneği Ramazan Midilli Başkanlığı'nda e, şöyle bir oluşum yaptı. Ya bu kanun çıktı, bu kanuna ben üyelerimi nasıl koruyabilirim? İşte vinç işi var. Vinçte neler var? Vinçlerin normal iş güvenliği adına periyodik
Yani sivil bir şekilde de devam edecek süreç gibi gözüküyor.
Tabii tabii tabii. Yani periyodik muayenelerinin yapılıp iş güvenliğine uygun hale gelmesi lazım.
Hı hı.
İşte orada herhangi bir kaza oluştuğu zaman ekonomik kayıp olmasın, hem patrona hem çalışana zarar vermesin diye onların sigorta işlemleri ve iş güvenliği ayağı.
Hı hı.
Bunların hepsini oluşturdu. O konuyla ilgili mesela e, briefingler ve çalışmalar yaparak kendi bünyesindeki e, üyelerini bu konuyla ilgili başı yorulmasın, kanunla ilgili hem başı derde girmesin hem de çalışanlar daha iyi standartlara çalışsın diye çalışmalar yapıyorlar.
Evet.
Sivil toplum kuruluşları bunları daha fazla yapmaya çalışacaklar. Şu anda istediğimiz talebi bulamıyoruz. Yani bütün odaların da yaptığı toplantılarda mesela e, bin tane üyesi varsa bir odanın toplantı yaptığı zaman ellisi altmışı geliyor. bir Temmuz'dan sonra birazcık daha fazla olacak.
Artacak. Hı hı.
Ama e, bu iş çözülecek. Ben e, tabii zaman istiyorum. Yani bu kültürün oluşabilmesi için kısa vadede iki yüz senelik bir süreç diye söylüyorum.
Evet.
Onun haricinde bir beş sene on sene sonra Avrupa ve Amerika standartlarına ulaşacağımızı düşünüyorum.
Umarız diyelim ve çok teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah aydınlatabilmişimdir. Bütün çalışanlarımızın işçi bayramını kutluyorum. Bu arada dört on Mayıs arası iş, iş sağlığı ve güvenliği haftası.
Haftası buradan da tekrardan kutlayalım.
Şimdiden bütün çalışanlarımızı kutlayalım. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, bugün bir Mayıs, e, tekrar kutlayalım İşçi Bayramı'nı ve gündem ekonomiyi burada noktalayalım. Hoşçakalın.